Biz buna yakınız. İki, en önemlisi, üç dine mensup olanlarla beraber yaşama tecrübeniz var. Yani medeniyet çünkü sonunda tezahür edecek. Yani ne kadar fikir tasavvur ederseniz edin. Bu tasavvur ettiğiniz fikir hayata geçecek. Hayata geçtiği zaman ete kemiğe bürünecek yani. O ete kemiğe de büründürmüşsünüz. Demek ki bu tecrübeniz var. Dolayısıyla bu dedim, bunu ancak Türk, Türkiye Türkleri yapabilir. Bunu siz hiç öyle e, milliyetçilik falan diye de yorumlamayın. Bu bir reel haldir. O noktadan itibaren açıkçası ben de e, bu kavramı kullanmaya başladım. Tabii biz de yeni dedik. Yeni deyişimizin sebebi şuydu, yani yeni, yeni medeniyet tasavvuru falan dedik. Yeni medeniyet tasavvuru demişim, dememizin sebebi aslında yeni bir şey yapmıyoruz. Ancak yeni kelimesinin bir efsunu var, bir esrarı var. Yeni kelimesi çok cazip bir kelime. Yeni dediğiniz zaman insanlar arkasına önüne kap bakmadan hemen, yani önceden şuydu vesaire diye mülahaza tanesi koymadan hemen sizin söylediğiniz şekilde kabul ediyor. O yüzden yeni e, dedik. Tabii aslında söz konusu esas kastettiğimizde medeniyetimizin ihyası ve inşası meselesidir. Yani medeniyetin yeniden inşası ve ihyası meselesidir. Ama tabii siz şimdi bütün dünyaya hitap edeceğiniz bir medeniyet tasavvurunda İslam medeniyetini ben yeniden ihya edeceğim, inşa edeceğim dediğiniz zaman buna peşinen muhalefet edecek namütenahi e, çevreler var. Onların peşin muhalefetini bertaraf etmek için yeni medeniyet tasavvuru o zaman da mesela Allah'a şükür şunu söyleyeyim. Bugün Türkiye'de medeniyetin yeniden ihyası meselesinde, inşası meselesinde, meselenin bir medeniyet meselesi olduğu meselesi noktasında e, çok geniş olmamakla beraber e, bunun artık e, e, ileride gerçekleştire, gerçekleşmesi ümidinin olduğunu gösteren e, gayretler var. Bir takım arkadaşlarımız bu konuda artık yazmaya başladılar, çizmeye başladılar. Ve dolayısıyla da ileride inşallah şey yapacak. Tabii bizim bir ikinci şansımız daha var bu medeniyet ihyasında. Demin Kamil Bey Türk dünyası kelimesini de kullandı. Şimdi bizim dışımızdaki Türk dünyası ise onların da onlar da Batı medeniyetini, Avrupa medeniyetini aslında bir başka kanaldan, bir başka tecrübeyle elde ettiler.
Şimdi e, tanıdılar, şey yaptılar. Dolayısıyla bu manada bir zenginliğimiz var. Yani farklı iki tecrübeyi bir araya getirebilir. Yani Türk dünyası şimdi farklı iki tecrübeyi bir araya getirebilir. Nitekim çok basit bir şey söyleyeceğim. Yani pek teferruatına girmeyeceğim. Kazan'da bir, ben de tanımıştım. Orada İlim, İlimler Akademisi'nde e, aslında fizik okumuş ama sonra felsefe yapmış. Oranın başı olan birisiyle de ben de tanıştım. Birkaç sene evvel onun bana bir kitabını gönderdiler. Ee, İslam'la ilgili. Ateist sistemde yetişmiş, fizik okumuş, felsefe yapmış birisinin İslam'la ilgili bir kitabı. Türkiye bir noktaya biraz farklı anlaşılır, yanlış anlaşılır diye ben yayınlayacak yayın evine sen şimdi bunu yayınlama dedim. Ama şunu söyleyeyim ki düşünce tarzına baktım, hayran kaldım. Niye? Çünkü Kazan e, İslami tefekkürde, yeniden İslami tefekkürde geçmişte çok önemli bir merkezdi. Yani Türkiye'de aslında etkileyen oradan gelenlerdir. Biz işte e, Şahabettin Mercani ile ilgili Türk Hoca olarak da bir şey yapmıştık, sempozyum orada da gördük.
Biz de yaptık. Evet.
Evet, siz yaptınız. Şimdi dolayısıyla orada bir, bir zemin var, kültür zemini var, bir fikri zemin var. İşte adam ateist sistemden gelen adam öyle güzel e, yorumlamış ki şeyi. Şimdi bizim ilahiyat fakültelerinde yeni yeni onun e, o söylediği manayı ifade eden şeyler var. Ben onun teferruatına girmeyeceğim. Orada yani bir, bir kavram vardı. Ben o yüzden şey yapmadım. Avro İslam diye bir kavram kullanıyor. Bu yanlış anlaşılır. Yani muhtevayı okusa adam adına bakmadan, kitabın adını öyle koymuş. E, muhtevaya baksa o, o lafa takılmayacak. Ama e, biz biliyorsunuz kapaktan hemen hüküm veririz. O yüzden dedim yayın evine sen buna girme dedim. Ama esas böyle muhtevası. Şunu demek istiyorum bunu. Demek ki aslında e, şimdi artık münasebetlerimiz geliştiği için bir başka Türk bölgesi Özbekistan'la da artık daha yakın münasebetler kuracağız. Orası da bizim geçmiş medeniyetimizin e, geliştiği coğrafyayı temsil eden yerdir. Oradaki kültür ve şey birikimini de yeniden şey yapacağız. Demek ki elimizde bu imkan var. Peki bu imkan var da imkan var. Tamam. Yani elimiz, bizim buna şansımız var. Ama şansımız olması yetmez, mecburiyetimiz de var. Niye mecburiyetimiz var? Demin söyledim. Şu anda dünyada ızdırap çeken, ağlayan, kan dökülen, birbirini öldürmek de dahil, e, baktığın zaman coğrafya İslam coğrafyası.
Biz bu İslam coğrafyasının bu halden kurtulması yeni bir heyecanla ancak mümkündür. Yani şimdi siz aksi halde yeni bir heyecan vermezseniz insanlara, insanlar eski kavgalarına devam ederler. Yani Peygamberimiz bayrak götürüyor. Şimdi Arap toplumu, burada benden daha iyi bilenler vardır. Kabileler halinde ihtilafları var. Mekke'dekilerin birbirleriyle ihtilafı var. Medine'dekilerin birbirleriyle ihtilafı var. Ama onun e, getirdiği yeni sistem, yeni mesaj bu kabile ihtilaflarını bir tarafa attırıyor. İşte biz şimdi bütün bunların hepsini bir kenara bıraktıracak bir e, fikre, bir şeye ihtiyacımız var. O ihtiyaç işte medeniyet tasavvurumuzdur. Yeni medeniyet tasavvurumuzdur. Peki bu nasıl olacak? E, bu tabii nasıl olacak meselesinden evvel bunun bir zaruret olarak kabulü gerekir. İki, bunun için ilim, fikir adamlarının, sanat adamlarının, hatta e, devlet adamı demiyorum. Çünkü devlet adamlarının işi değil bu. Devlet adamlarının işi esas itibariyle o günkü şartlarda en iyi idare etmektir. Onu sağlayacağı şey böyle bir gelişmeye e, fırsat vermektir. Yani böyle bir fikri gelişmeye fırsat vermektir. Yoksa onların işi seçim kazanacaklar dört sene sonra, otuz sene sonraki, yüz sene sonraki bir mesele onun işi olmaz. Ben onu da e, e, eksik bulmam. Belki Türkiye'deki şu andaki en önemli hastalık diye ondan bekliyor olmak gibi bir hastalığımız var. Ama ben biz yapacağız onu. Ama baktığınız zaman arkadaşlar, şimdi mesela e, işte Kamil Bey'in önünde burada da duruyor şehir kültür. Mesela şu andaki şehircilik anlayışımızla medeniyeti ihya edemeyiz. Şimdi bizim medeniyetimize baktığınız zaman bizim medeniyetimizde aslında diğer Avrupa şehirleri de öyle. Geçmişte şöyle kuruluyor. Şurada ibadet yeri, yani ya kilise ya cami. Yanında da mektep, bizim eski külliyelerimiz gibi, yanında da mektep ve buna açılan sokaklarda da yerleşim yerleri. Peki burada kimler oturuyor? Burada da zengin, fakir herkes oturuyor. Yani ister zengin olsun, ister fakir olsun. Sami Ayverdi Boğaziçi'nde tarih kitabında yazıyor ki Boğaz köyleri Osmanlı zamanında e, yerleşime açılmış yerler.
Evet.
Ama bir politikası var devletin o zaman. Bir köyde bir paşa konağı varsa ikinci paşayı oraya konak yaptırmıyor. O başka bir yere yapacak. O konağın etrafında yeni bir köy teşekkül ediyor. Burada kimler var? Burada seyis var, bostancı var, terzi var, nalbant var. Yani bir taraftan konağın işlerini yapacak, oradan nemalanan insanlar var. Ama bir taraftan da şey var. Hamdullah Suphi bile daha yakın zamana kadar işte geçen yani o Suphi Paşa Konağı'nın bahçesinde diyor ki bizim mahallenin düğünleri bizim konağın bahçesinde yapılır. Bu konak da halka açık. Peki şimdi yeni bir moda çıktı, site modası. Kapılar kapalı. Sitenin içindeki yer, yol, park bana ait. Yani ona ait değil.
Belediyenin.
Bana ait işte, belediyenin oluşu bana ait. Bana ait yeri kapatmışsınız, kullanıyorsunuz. Böylelikle bir kast meydana getiriyor, bir adacık meydana getiriyorsun şey içinde. Şimdi bizim medeniyetimiz adacığı reddediyor. Niye reddediyor? Biliyorsunuz Peygamberimizin yanına ama gelmişti. Ama biraz daha varlıklı birisiyle meşgul olunca ikaz aldı. Demek ki biz aslında en garibi dikkat nazara alan bir medeniyetin şeyiyiz. Peki ne yapıyorsunuz yeni şey? Neyse Allah'a şükür geçen de Cumhurbaşkanı Şehircilik e, Kongresi'nde dedi ki bu site bizim kültürümüze uygun değil. E, yukarı doğru değil, toprağa doğru yakın olmamız lazım dedi. Mealinde cümle etti.
Yatay mimari.
Efendim?
Yatay mimari.
Evet. Şimdi neyse dedi ama İstanbul'da öteki türlü oldu.
Şey değil de.
Demek ki şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Yani işimizin ne kadar zor olduğu bakımından söylüyorum. Bu İstanbul bu kapıları yıkmadıkça ve o e, binaları da şey yapmadıkça olmaz. Mesela ben şimdi Ataköy'de oturuyorum. Niye önemli? Bu şunun için önemli. Ben Ataköy'de oturuyorum. Bizim şeye üç kapısı var. Yandaki kapıdan giren bir komşumuz vefat etmiş. Etmiş diyorum. Cenazede kalkmış. Ahmet Davutoğlu o zaman bak, başbakandı. Bizim kapıcı dedi ki Davutoğlu bizim apartmana gelecek. İstanbul Erkek Lisesi'nden hocasının hocasıymış ölen. Oranın zamandaki müdürün hanımı aynı zamanda. Onu ziyaret. Ben Ahmet Davutoğlu geleceği zaman komşumun öldüğünü öğrendim. Bir de Beykoz'da bir yerim var. Oradaki gittiğim zaman bütün komşuların halini hemen öğreniyorum. Niye? Bahçeden bahçeye selamlaşıyoruz. Nasılsın diyoruz. Ona size bir şey yok. Fakat apartmanda bu yok. Bu olmayınca siz hastanızı, dertlerinizi, devalarınızı bilemiyorsunuz. Bakın e, ibadetler bile bu hayatta gittikçe manasını kaybedecek. İşte kurban kesemeyeceksiniz, bağışta bulunacaksınız ama siz bağışta bulunursunuz, sizin çocuğunuz veya torununuz artık onu da yapmaz. Çünkü orada bu imkan yok.
Görmüyor.
Sadaka veremeyeceksiniz çünkü orada sadaka vereceğiniz insan yok.
Şimdi gerçekten biz de kendi mahallemizde, biz işte Ataköy'de biz bile orada kurban dağıtacak aile bulamıyorsunuz. E peki nasıl olacak bu, bu insani şeyler? O bakımdan mevcut şehircilik anlayışımız buna bir kere şu anda şehircilik anlayışımız değil, şehircilik yönelişimiz de buna şu anda imkan vermiyor. O yüzden işimiz zor. Peki zor da vaz mı geçeceğiz? Hayır, zor. Hayat zaten bizi vazgeçmemeye zorluyor. Ama e, dediğim gibi e, bu istikamete çalışıyoruz. Aksi halde, aksi halde biz her gün şunları konuşuruz. Böyle bir yola girmezsek Amerika'nın oyunu, Rusya'nın oyunu, Çin'in oyunu, İngiltere'nin oyunu, İsrail'in oyunu, Rothschild ailesi dünyayı idare ediyor. Ben bu laflara çok bozuluyorum. Bizi filan idare ediyor dedikleri zaman aklıma, zekama vesaire hakaret sayıyorum. Ya ben geri zekalıyım diyorum. Beni niye idare etsin adam? Tamam, güçlü bir şey, bir şey var. Amenna. Yani o idare etmek isteyebilir. Nitekim bizim devletimizde güçlü olduğu zaman etrafımızdaki e, ülkelerin prenslerini getirir İstanbul'da eğitir, yetiştirir, büyütür, sonra da tahta oturtur. Yani güçlü olanın böyle bir şey yapması kadar tabii bir şey yok veya istemesi kadar. İster. Niye? Gücünün devam etmesini isteyecek adam. İyi de onun gücünün devam etmesini istemesi ne ben sürekli tabi mi olacağım? Hayır. Onu bir kenara bırakacağım. Onun beni idare edemeyeceği bir noktaya getireceğim. Şimdi burada bir hatıra nakledeyim. bin dokuz yüz seksen yedi yılıydı. Cemil Çiçek yeni devlet bakanı olmuştu. İstanbul'a geldi. Böyle bir sabah kahvaltısında beraber olduk. İşte biz de Türk Ocağı falan o zaman yeni kurmuşuz ya, devam ediyor işte yeni. Dedi ki Cemil Çiçek, Cezmi Bey ben anladım ki dedi hükümete girdikten sonra Amerika'ya rağmen Türkiye'yi idare etmek zor. Dedim ki Cemil Bey, sonra bunu e, şimdi söyleyeceğim. Neyse. Cemil Bey dedim, bu bir tespit. Sen devlette olduğuna göre, devletin